Sevgili dostlar merhabalar, ben Beyazıt. Bu videoyu çekme sebebim Elraenn'e hazırladığım iki tane video maalesef ki ihtar aldı ve YouTube videolarımı yayından kaldırdı.
Oh olsun sana, bunu hak etti.
Bir durla bir şey konuşuyoruz şurada. Sözün özü videoları ben silmedim arkadaşlar. YouTube kendisi kaldırdı. E tabi o kadar senaryo hazırlamak, konuşma metinlerini yazmak, videoyu toparlamak hiç kolay olmuyor takdir edersiniz ki. Ama yapacak bir şey yok. YouTube'un canı sağ olsun diyelim. Karşı tarafı da anlamak lazım. Sonuçta benim olmayan ham görüntüler üzerinden ben o videoları oluşturuyordum. Bu konuda da tabii ki suçluyuz. Bu nedenle karşı tarafa da kızmak yersiz olur. Benim asıl şikayet ettiğim şey YouTube'un videoları yüklerken bir denetliyor olması, şöyle bir elden geçiriyor. Denetleme sonrasında sorun yok demesi. Abi sorun varsa videoyu yüklerken bulsa bunların hiçbiri olmayacak. Benim kanalımda ihtar almamış olacak. Hadi onu da geçtim. Yahu ihtardan önce insan bir uyarı verir ya. Ben bir uyarı almış olsaydım videoyu kaldırırdım abi. Ama maalesef ağır yaşam videoları güzel de eğlenceli de videoydu. Hep birlikte güldük, eğlendik. Güzel oldu aslında. Ama e, videolar tabii ki benim kanalımdan silindi arkadaşlar. Bu benim elimde olan bir şey değildi. Bu videoyu da bunu söyleyebilmek için çekiyorum. Çünkü çok fazla geldi bana mesaj, yorum, bir şeyler bir yerlerden yazıyorsunuz. Neden kaldırıldı videolar gibisinden. Buna bir açıklık getirmek istedim arkadaşlar. Şimdi bir de bu telif olayının doksan gün soğuma süresi var arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim. Yani doksan gün boyunca bir ihtar daha almamam gerekiyor. Bu nedenle ben de doksan gün boyunca parodi videoları ya da istediğiniz ve sevdiğiniz video tarzında videolar çekemeyeceğim. Yani dostlar ben bu doksan gün boyunca size parodi videosu atamayacağım. Ama doksan günden sonra bir şeyler yaparız. Merak etme.
<laughs> üç ayda herkes seni terk eder. Kanalın Gobi çölüne döner. S gibi kalırsın ortada.
Ulan bir siktir git.
<laughs> İddiayı da kaybedersin.
Bu vesileyle kanal boşta kalmasın diye farklı videolar ve içerikler deneyeceğim arkadaşlar. Kanalı da boşta bırakmayacağım yani. Ama doksan gün sonra ihtar kalkınca tekrardan güzel güzel videolar yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu da size sözüm olsun. Bu süreçte desteğini esirgemeyen ve yanımda olacak olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Thanks.
Ben de Twitch'te canlı yayın açacağım la.
Twitch mi kaldı lan? Vizyonsuz embesil. Herkes Kick'e geçti.
Tamam, ben de Kick'te yayın açarım.
Oğlum sen benim çakma varyasyonumsun lan. Nasıl yayın yapacaksın? Ayrıca yayın yapmayı bile bilmiyorsun sen.
Öğreneceğim, yapacağım a**ına koyayım, görürsün.
İmitasyonsun sen oğlum. Seni ben uydurdum.
Ne göreceksin sen orijinal imitasyonu göreceksin. Arkadaşlar bu herifi de dinlemeyin. Alta attığım Kick linkine gelin. Ben orada sizlere güzel yayınlar yapacağım, rahat olun.
Neyse sözün özü bunları siz de bilin istedim arkadaşlar. Sonraki videoda görüşünceye dek bye bye.
Stella.
Ulan ne yapsam acaba bu doksan günde ya?
Ya şey diyeceğim ya, şu Kick'te açacağım hesabın linkini videonun altına atar mısın?
Tamam atarım. Git de rezil ol. Allah.